Elçin.
Barbie buldum.
Barbie bulduk parkta. Sallanıyor hem de. Beraber sallamak ister misin? Aa, kim bırakmış bunu buraya? Gel. Hadi otur bakalım. Merhaba Barbie. Nasılsın bakalım?
Ben
Elçin, Barbie ile beraber mi sallanacaksın? Ha? Hop bismillah. Hadi otur bakalım. Balonuyla ve Barbie'siyle sallanacak arkadaşlar. İnanmıyorum ya.
kalkamıyorum.
Hayır, oradan patlar. Yukarıdan al. Al yukarıdan. Al yukarıdan. Evet, oldu. Şimdi Barbie'ni de alabilirsin.
Alamam.
<laughs> Elçin, Barbie seni sallasın mı? Ha? Bana bak, bana bak. Barbie seni sallasın mı?
Hayır.
Bence sallasın. Hadi gel Barbie, Elçin'i sallayalım. Salla. Seni sallıyor bak, gördün mü? Arkadaşın. Ha? Biraz da in de ben de sallanayım diyor. Biraz iner misin? Ben de sallanmak istiyorum. Hayır. Neden?
Ben sende.
Ha?
Al anne.
Oo, balon da bende, Barbie de bende. Her şey bende. Seni nasıl sallayacağım o zaman?
Ben sallayacağım.
Kime? Bunları mı?
Hayır, Barbie'yi ben sallayacağım.
Hadi salla bakalım.
Böyle.
Öyle mi sallayacağız? Yavaş yavaş. Hoppa. Balonu da sallayalım mı?
Hayır.
Elçin, balonun gidiyor.
Gitsin havaya.
Getir. Barbie tek başına sallanıyor. Koş, ben gidiyorum. Sen Barbie'yi al, ben balonu alayım. Gitti arkadaşlar balon. Gel buraya. Ay kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Ay. Başka bebek aldı. Al yakala. Patlamasın, yakala. Aferin sana. Elçin hala bebeğini sallıyor. Barbie düşecek şimdi ama. Ay. Elçin düşecek. <laughs> Düşecek galiba. Hadi biraz da kaysın.
Tamam, kaydıralım.
Hadi gel. Hadi.
Hadi kay bakalım.
Barbie'yi kaydırıyoruz. Kay bakalım. Hoppa. Bir daha yap. Hop.
Şöyle.
Düştü. Barbie düştü Elçin. Düştü bir daha.
Düşmedi ayakta.
Evet. Hadi çık da kaydır.
Ha? Evet. Şimdi bakalım Barbie kayacak mı? Barbie ile beraber kay, olur mu?
Önce o kaysın. Çıkan o kayıyor.
Dur beraber kucağına al Barbie, beraber kayın. Bak göster bana Barbie'yi. Mutlu mu bir bakayım.
Böyle abla.
Bak göster bir bakayım. Elçin göster.
Böyle.
Kay şimdi. Evet. Bak böyle daha güzel kaydı Barbie seninle. Değil mi?
Bunu da kaydıracağım.
Gel bir de burada böyle oynatalım onu, gel. Sen böyle koy. Koy oraya. Tart. Sen bin. Sen beraber binin Barbie ile. Evet. Ay çok ağırmış Barbie. Kaldıramıyorum. <laughs> Barbie çok ağır. Oy. <laughs> Taşıyamadım sizi ben ya. Bakayım Barbie mutlu mu?
Mutlu.
Kaymaktan mutlu. Evet. Hadi gel.
La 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 la.